Herkese yeniden merhaba. Arkadaşlar bugün sizlere birkaç yıldır üzerinde çalıştığım aday bonsai ağacımın ana şeklinin nasıl değiştirileceğini anlatacağım. Çünkü ana şekil beklentimin çok uzağında bir şekle dönüştü. Bu sebeple oluşturduğum gövdeye daha çok yakışacak bir şekillendirme üzerinde çalışacağım. Ağacımız burada arkadaşlar. Burada iki, dört, altı, yedi tane ağacı gövde kaynaştırmayla tek bir ağaç haline getirdim. Ve gövde kaynaştırmayı yukarıda yaptığım için sanki yukarıdan köklenmiş aşağıya doğru inmiş gibi bir görüntü oluşturdum. Ve gerçekten de güzel bir görüntü oluştu. Ama gördüğünüz gibi üst kısım gereğinden fazla büyüdü ve çok şekilsiz oldu. Şimdi ben bunu nasıl hayal ediyorum? Bunu şuralardan kestiğimde bol miktarda yan sürgünler oluşturacak ve bu oluşturulan sürgünlerin de uç kısımlarından sürekli almalarla burada top şeklinde bir hacim oluşturacağım. Ve burada küçücük bir top hacim ve altında mükemmel bir kök ve gövde yapısı gerçekten çok şahane güzel bir bonsai ağacı haline gelecek. Tabii ki daha buna bonsai demiyoruz. Aday bonsai. Şimdi hayal ettiğim şekle yaklaştırabilmek için derin ve çok sert budamalar yapacağım arkadaşlar. O da şuradan bir tane kesmeyle başlayacak. Ve aynı hizadan kesmeye devam edeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ağacımızın üst kısmını acımadan kestik. İnanın bu noktalardan dörder beşer tane belki daha fazla yeni sürgünler oluşturacak. Ve bu sürgünler de şöyle dört beş santimetre boyuna geldikçe uçlarından uç alımları yapacağım. Ve uç alımı yaptıkça da yanlardan yeni sürgünler oluşturacak. Ve bu küçük bir topçuk, bu küçük bir topçuk derken hepsi birden burada güzel bir top şekilli bir görüntü oluşturacak. Zaten alt kısmın görselliği inanılmaz güzellikte. Şimdi kök budaması yaparak da işlemi devam ettireceğim. Şu şekilde arkadaşlar alttan bol miktarda kök çıkmış. O köklerin saksı delikleri hizasından keseceğim. Ve kök budamasını da yapmış olacağım. Evet arkadaşlar, kök budamasını da yaptık ve işlem tamamlandı. Evet arkadaşlar, yirmi altı Şubat günü aday bonsai ağaçlarımdan bir tanesine çok sert budama yapmıştım. Bunu sakın çok sert budama, acımasız bir budama olarak algılamayın demiştim. Çünkü zamana bırakacağız ve bu zaman içerisinde de uç noktalardan bol sayıda sürgün oluşturacak ve ağacımız çok daha güzel bir görüntüye kavuşacak demiştim. Şimdi günlerden on beş Mayıs, yani iki aya yakın bir zaman geçti ve bitkimizin gelişim durumu bu şekilde arkadaşlar.
Şimdi bu bitkimde bu noktalardan hava kökü oluşturma işlemi yaptığım için bu hava kökü oluştururken de yan bitkinin dallarını kullandığım için bu dallardan bol sayıda sürgün verdi. Ben görselliği bozmamak için bu alt kısımdan gelen sürgünlerin tamamını kesiyorum arkadaşlar. Şu şekilde çok hassas olanları parmakla koparabilirsiniz. Ama sert olanlar gövdeye zarar verecek şekilde kopacaksa gövdeye zarar vermeden koparmak için bıçakla kesebilirsiniz. Mesela şurada bir tanesi biraz daha kalınlaşmış. Onu bıçakla alıyorum. Ve gövdede fazla iz bırakmamaya çalışalım. Bu kök görselliğini ön plana çıkaran bir çalışma olduğu için buralarda sürgüne ihtiyacımız yok. Oluşan sürgünleri hızlı bir şekilde temizlememiz gerekiyor. Ben bunu size daha net gösterebilmek için dokunmadım bu sürgünlere ve büyümelerini bekledim. Daha net görün ve daha net anlayın diye arkadaşlar. Şimdi bu sürgünlerin tamamını kesip koparıyoruz. Ve asıl amacımız olan hava kökü oluşturmuş görselini ön plana çıkarıyoruz. Evet arkadaşlar, kök kısmındaki tüm yeni sürgünleri kopardık ve temizledik. Gördüğünüz gibi kök görselimiz tekrar ortaya çıktı. Ve bu görseli korumak için bu budamaları her ilkbaharda yapacağız arkadaşlar. Yaz aylarında bu noktalardan çok fazla sürgün verme eğiliminde değil ama ilkbaharın coşkusuyla buralar gövde olduğu için bu gövdelerden çok sayıda sürgün verir ve siz de o sürgünleri mutlaka temizlemelisiniz. Bitkimi şu şekilde inceliyorum. yirmi altı Şubat günü bu uç noktaları tamamen kestiğim için çok şekilsiz ve biçimsiz bir görüntü ortaya çıkmıştı. Ama şimdiden çok güzel sürgünler verdi ve bu kısımda top hacimli bir görsel oluşturmam için yeterli sayıda sürgün verdi arkadaşlar. Bu sürgünlerden de şöyle inceliyorum. Alt kısımdaki o çanak görüntüsünü bozacak olan sürgünleri temizliyorum. Yine bu alt kısımdan çıkanları temizliyorum. Çünkü şuradaki bu altılı yapıyı koruyacağım arkadaşlar. Şuradan altı tane dal çıkmış. Bu altı dalı koruyacağım ve üstünden çıkan dallardan da yeni yeni hacimler oluşturacağım. Ve böylece bitkimizin görselliğini tamamlamaya çalışacağız. Dediğim gibi bugün on beş Mayıs. Bugünkü çalışmamız bu kadar. Bu çalışmayı yıl sonuna kadar devam ettireceğim ve en son şekliyle paylaşacağım. Yine gerisini zamana bırakıyoruz.
Evet arkadaşlar, Şubat ayı içerisinde aday bonsai ağacımızın uç sürgünlerini keserek bu kısımdan bol miktarda sürgün vermesini teşvik etmeye çalışmıştık. Mayıs ayında da bu oluşan sürgünlerin alttan çıkanlarını temizlemiştik. Ve yine Mayıs ayının sonunda saksıdan kaçma yöntemi uygulayarak o küçücük incecik saksıyı büyük bir saksıya oturttum. Ve böylece bu saksı hacmindeki toprağı da kullanarak üst kısım daha çok gelişmeye başladı. Gördüğünüz gibi şuralarda beşer santimetrelik dal çıkıntıları bırakmıştım ve bu kısımdan top şekilli bir hacim oluşturmayı planlıyordum. Amacıma da ulaştım arkadaşlar. O kestiğim uç noktaların hepsinden beşer onar tane çok sayıda sürgün çıktı. Bitkimiz bu dönem için gelişimini tamamladı. Şimdi bu üstteki küçük saksıyı alttaki büyük saksıdan ayıracağım. Yani saksıdan kaçıracağım bitkimizi. Ve üstten de bir miktar budama yaparak bitkimizin ana şeklinin oluşması için ilk adımı atmış olacağım. Şöyle yapalım arkadaşlar. Çok sağlam bütünleşmiş saksıyla şöyle yatırıyoruz. Ve bitkiyi çıkarmaya çalışıyoruz. Evet arkadaşlar, şu toprak yumağını tamamen dağıtacağım ve aşağıda nasıl bir kök hacmi oluşturmuş onu göstermeye çalışacağım. Saksıdan kaçma yönteminde kaçırılacak saksının altında bol sayıda ve geniş delikler olması gerekir. Bu bol sayıdaki geniş deliklerden kökler geçerler ve alttaki büyük saksının toprağını kullanmaya başlarlar. Gördüğünüz gibi mevcut saksıya bu kadar kökün sığma imkanı yok ama bu kadar kök diğer saksının toprağını kullandığı için bu kök hacminde de üst kısmın gelişmesi gerçekleşti. Yani saksıdan kaçma yöntemimiz gayet başarılı oldu. Şimdi bu uzaklaştırma işleminden sonra kök budaması da kolay olacak arkadaşlar. Makasımızı alıyoruz ve bu saksı hizasından çıkan kökleri temizliyoruz. Bu işlemi kesinlikle sonbahar aylarında yapıyoruz arkadaşlar. Eylül ayının sonuna doğru bu işlemler en uygun zamanlardır. Yani bitki artık yavaş yavaş kış uykusuna hazırlanıyor. Yavaş yavaş dinlenme dönemine geçiyor ve bu durumdan olumsuz etkilenmiyor. Gördüğünüz gibi bitkimiz küçük saksı altlığından yapılmış olan saksıda arıza endam etmeye başladı. Şimdi bu masayı temizleyeceğim ve biraz da uç alımı yaparak işlemi bu sezon için tamamlayacağım. Evet arkadaşlar, masamızı temizledik. Şimdi bitkimizi ne yapacağız? Bitkimizi Küçük küçük uç alımlarıyla gelecek seneye hazırlayacağız. Ve bu aldığımız uç sürgünleri de kesinlikle atmayacağız. Toprakla buluşturacağız ve köklenmelerini sağlayacağız. Yine önümüzdeki yıllar için aday ağaçlar haline getireceğiz. Ve her bir daldan yaklaşık iki üç göz bırakıp kesiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, uç alma işlemini de bitirdik. Bitkimiz bu haliyle kış aylarını dinlenerek geçirecek ve ilkbaharda bol bol bu şekilde sürgün verecek ve adaylığı tamamlamaya bir adım daha yaklaşacak arkadaşlar. Ve böylece bir paylaşımın daha sonuna geldik. Umarım anlattıklarım faydalı olmuştur. Herkese çalışmalarında kolaylıklar ve başarılar diliyorum. Başka bir paylaşımda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.